Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu video Ezgi KPSS sürecinde lütfen bizi yalnız bırakma diyenler için. Bu süreçten geçmiş biri olarak sınava hazırlanırken duymaya ihtiyacınız olan şeyler var biliyorum. Süreci yaşayıp başarıya ulaşmış birinin tecrübelerini dinlemek sınava hazırlandığım dönemde bana da iyi geliyordu. O yüzden bu videoda sizlerin de bana yönelttiği sorulardan yola çıkarak birkaç konuya değinmek istedim. Umarım faydalı bir video olur. İki tane çok benzer sorumuz var. Bunlardan ilki olmayacak, bu yılda yapamam gibi düşüncelere kapıldığınız zaman kendinizi nasıl motive edip ders çalışma isteğini tekrardan oluşturdunuz? Diğeri ise sınava tekrar hazırlanacağınız kesinleşince nasıl kendinizi motive ettiniz, nasıl ayağa kalktınız, nasıl süreci sonuna kadar pes etmeden götürdünüz? Tekrar hazırlanmam gerektiği kesinleşince bu duruma alışmam kolay olmadı tabii ki. Kafam çok karışık bir haldeydim. Sürekli başka alternatifler araştırıyordum neler yapabilirim diye. Daha sonrasında beni aslında annem kendime getirdi. Bana hedefimi, hayalimi tekrardan hatırlattı ve pes etmeden devam etmem konusunda yol gösterici oldu, çok destek oldu. Ben de bu destekle beraber tekrar kararlı bir şekilde hazırlanmaya karar verdim ve başarabileceğime inandım. Lütfen siz de ilk olarak buna inanın. Deneme sınavlarım çok kötü geliyor, ne yaparsam yapayım hiçbir şey düzelmiyor gibi cümleleri bir kenara bırakmamız lazım. Düzelmiyorsa farklı bir yol denenebilir, farklı yöntem, teknikler veya farklı bir hocadan dersi dinleme gibi birçok yola başvurulabilir veya çalışmaya biraz daha fazla vakit ayırmamız gerekebilir. Ayrıca süreç uzun ve son 1-2 ayda nelerin değiştiğine inanamazsınız. Aslında her şey son 2 ayda oluyor. Yani son 2 aya kadar yaptığımız birikimlerin ve o 2 ayda üzerine tekrar düşmemiz, tekrarlar yapmamız, her şeyi böyle bir gözden geçirmemiz netlerde çok büyük bir artışa sebep oluyor. O yüzden süreci böyle bir bütün halinde düşünmek lazım. Yani bu aylardaki çalışmalarımıza göre karar vermek zaten anlamsız olur. O yüzden bu süreçte kendi kendimizi motive etmek çok önemli. Çünkü karamsar olmaya çok müsait bir dönemdeyiz. Böyle en ufak bir düşüşte, kötü gelen ya da anlamadığımız bir yerde hemen karamsarlığa kapılabiliyoruz. Ama bunu en az seviyeye indirip daha çok hayal kurup daha çok çalışmaya vakit ayırırsak motivasyonumuz da aynı şekilde artacaktır. KPSS çalışma düzenimi bir türlü kuramıyorum. Türkçe öğretmeniyim. Sınava ilk kez çalışıp gireceğim için genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT'yi birlikte mi çalışmak daha mantıklı olur? Yoksa bölüm bölüm bitirmek mi? Teşekkürler. Benim de değinmek istediğim konulardan bir tanesi düzenli bir ders çalışma programımızın olması. Bu süreci planlayıp önümüzü göremezsek, neyin ne zaman başlayıp ne zaman biteceğini bilemezsek bu bir süre sonra bizde böyle büyük bir kaygıya yol açar. Çünkü Yetiştirememe telaşı oluşur. Bu yüzden düzenli bir ders çalışma programı şart. Ben bütün derslerin paralel olarak ilerlemesini faydalı buluyorum. Yani coğrafyayı bitirip tarihe geçmek gibi değil de ya da genel kültür, genel yeteneği bitirip eğitim bilimlerine başlamak gibi değil. Tüm derslere belli bir vakit ayırarak kimisine daha az, kimisine daha çok saat ayırabiliriz. Bu şekilde bir haftayı sonlandırdığımızda bir sürü derse bakmış oluyoruz ve bu benim için faydalı olan bir sistemdi. Bunun içine alan bilgisi testi de dahil tabii ki. Eğitim bilimleri ve alan sınavlarımızın içinde birçok ders var. O yüzden bunların hepsine birden çalışmak zor olabilir. Ben de onları böyle ikişer ikişer çalışarak götürmüştüm. Yani eğitim bilimlerinden iki dersi bir ayda bitirip diğer ay iki derse geçmiştim. Belki de bir aydan kısa sürede bittiyse yerine yeni bir ders ekleyerek ilerlemiştim. Dediğim gibi bana faydalı gelen sistem bu şekildeydi. Veya ben bir türlü kendi programımı oluşturamıyorum, hazır bir programa ihtiyacım var diyorsanız, benim de kendi sınav sürecimde çok faydalandığım bir KPSS kanalının sahibi hocamız sizler için 8 aylık bir ders çalışma programı hazırlamış. Kanalın adı KPSS 2023. Her sene sınavın yılına göre kanalın adı değişiyor. Bu program Aralık ayından itibaren sınav sürecinizin sonuna kadar hafta hafta, gün gün neler yapacağınızın planlandığı bir program. Haftalık her programın başında bilgilendirmeler yapmış ve kanal önerilerinde de bulunmuş. Dediğim gibi kendi sınav sürecimde de kanalının çok faydasını gördüğüm için sizlere de önermek istedim. Programı satın aldığınızda kendisi sizinle iletişime geçiyor. Öğretmenlik için mi yoksa sadece genel kültür, genel yetenek için mi ihtiyacınız olduğunu sorup ona göre size PDF şeklinde bir gönderim sağlıyormuş. Ayrıca benim takipçilerime özelde bir indirim kodu var. Programı alıp ödeme kısmına geçtiğinizde Ezgi 9 kodunu kullanarak alırsanız 9 TL'lik bir indirim uygulanacak. Benimle de iletişime geçip bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Umarım alanlar faydasını görür. Bir diğer sorumuz, sınava çalışırken konu çalışması ve soru çözümlerini nasıl ayarlamalıyız? Özellikle matematik dersleri için nasıl bir yol izliyordunuz? Bu arada sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim. Soru çözümleri benim bir üniteyi bitirdikten sonra asla atlamadığım bir aşamaydı. Bitirdiğim ünitenin sorularını çözmeden diğer üniteye geçmem. Çünkü çalıştıklarımın boşa gitmesini istemem. O yüzden mutlaka bir üniteyi bitirdikten sonra o konuyla ilgili en az 2 ve daha fazla kaynaktan çeşitli sorular çözelim. Hatta bir iki hafta geçtikten sonra da tekrar dönüp o konuyla ilgili sorular çözelim ki hem tekrar etmiş olalım hem de bilgilerimiz taze kalsın. Ben matematik için de bu yolu izledim ama bence matematik çok konu ağırlıklı ilerleyen bir ders değil. Daha çok soru çözümü ve pratiklik istediği için konuyu kısaca kavrayıp örnek çözümleri izledikten sonra mutlaka çözümlü bir kitaptan bol bol soru çözmemiz, pratik yapmamız faydalı olacaktır diye düşünüyorum matematik için. Son olarak şu soruya da cevap verip toparlayacağım. KPSS çalışma sürecinde verebileceğiniz en doğru tavsiye nedir?
Şöyle madde madde gidecek olursak sürecinizi planlı ve kararlı yürütün. Öncesinde de bahsettik zaten, önümüzü görmemiz çok çok önemli. Böyle karambole başlamamalıyız bence bu sürece. Her anımız planlı olmalı. Tabii ki esneklikler olacak. O gün o soruyu çözemeyeceğiz ya da o hafta o konuya çalışamayacağız. Bunu da böyle çok büyük bir sorun haline getirmemek lazım. Daha sonrasında biraz daha fazla çalışarak onu telafi edebiliriz. İkinci olarak insanların söylediklerine kulak asmayın. Hatta birazcık iletişimden uzaklaşmak da iyi geliyor bu dönem. Benim çalışma sürecim pandemiye denk geldiği için çok az kişi gördüm ve süreci tek başıma yönettim aslında. Ve çok daha iyi oldu. İnsanların soruları işte ne zaman olacak, zaten sizin kafanız bu konuda çok dolu. O yüzden ne kadar az iletişim olursa bence sizi olumsuz anlamda etkileyen kişiler için söylüyorum bunu. Bu kişilerden ne kadar uzak durursak bu süreçte kendimizi daha iyi hissederiz diye düşünüyorum. Bunun dışında bol bol hayal kurun ve size iyi gelen, size iyi hissettiren ne varsa bunu keşfedip sınav sürecinde mutlaka buna da yer verin. Örneğin ben yoga yapmayı seviyordum. Hem böyle tek başıma yapabileceğim bir şey, hem vücuduma iyi geliyordu. Zaten sürekli masa başında olduğumuz için bence küçük de olsa bir spor yapmaya ihtiyacımız var. Onun dışında stresime de çok iyi geliyordu. Sporun her hali bence stresi çok olumlu yönde etkiliyor. O yüzden siz de kendinize iyi gelen herhangi bir şey bulup bu süreçte ufak da olsa ona yer verebilirsiniz. Son olarak bu süreçle ilgili verebileceğim en büyük tavsiye son günlere kadar çok ama çok çalışmanız. Yani bunun başka bir yolu yok aslında. 2-3 günlük aralar verilebilir tabii ki ama bu süreci kesinlikle uzun bir şekilde bırakmamanız lazım. Çünkü kopukluk insanı çok olumsuz etkiliyor. Öğrendiğiniz şeyleri de unutuyorsunuz. Bol bol tekrarlarla, düzenli, planlı bir şekilde, kararlı bir şekilde ilerlediğinizde başarının da sizinle geldiğini göreceksiniz. Umarım emek veren herkes de bunun karşılığını alır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle kısa ve öz bir videoyla bu süreçte yanınızda olmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.